Anneleriyle babalarının senin yüzünden öldüğünü.
Kardeşlerim dizisine yeni katılan oyunculardan birisi de Ayşe karakteri oldu. Kardeşlerim dizisinde Ayşe karakterine hayat veren oyuncu Çağla Şimşek'tir. Çağla Şimşek daha önce birçok dizide oynamış, çeşitli roller almış genç ve başarılı bir dizi oyuncusudur. ATV ekranlarında cumartesi akşamları yayınlanan ve oldukça yüksek reyting oranları ile dikkat çeken Kardeşlerim dizisine 7. bölümden itibaren katılacak olan Ayşe karakteri dizide Ömer'in sevgilisini canlandıracak. Ayşe karakterine hayat verecek olan Çağla Şimşek kimdir ve özel hayatı hakkındaki bazı bilgileri sizler için bu videoda anlatıyoruz. Kardeşlerim dizisine Ayşe karakteriyle katılan Çağla Şimşek 1 Ağustos 2002 tarihinde İstanbul ilimizde doğmuştur. Çağla Şimşek pek çok reklam filminde, dizi ve sinema filminde de rol almış yetenekli bir oyuncudur.